Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İçinde Halkın Mücahitleri Örgütü'nde barındıran İran Ulusal Direniş Konseyi dün yaptığı açıklamada, İran'ın yurt dışındaki operasyonlarını yürüten Devrim Muhafızları Kudüs Gücü'nün, giderek artan bir şekilde insansız hava araçları kullanmaya başladığını bildirdi. Rudaw'ın aktardığı göre, insansız hava araçlarının İran'daki 8 fabrikada, yurt dışından getirilen malzemeler kullanılarak üretildiğini ve daha sonra konuşlandırılacakları Irak ve Suriye gibi ülkelere gönderildiğini söyledi. Ayrıca İran'ın diğer ülkelerden gelebilecek saldırılara karşı İHA'ları hazır tutacağı öğrenildi. İHA'ları bazı bölgelerde kullanan İran'ın Türk siha ve İHA'ları karşısında çaresiz kalacağı düşünülüyor. İran'da yasaklanan HMÖ'nün siyasi kanadı olduğu da iddia edilen İUDK, bulgularını HMÖ'nün ülke içindeki destekçi ağından gelen raporlara dayandırdığını söyledi. İUDK, drone üretim tesislerine ait olduğunu iddia ettiği görüntüleri paylaşıyor, ancak bu iddia bağımsız kaynaklarca henüz doğrulanmadı. 2020'de Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri saldırısında öldürülünceye kadar Kasım Süleymani komutasındaki Devrim Muhafızları Kudüs Gücü, Batı tarafından Irak, Suriye ve Yemen'deki İran operasyonlarına öncülük etmekte suçlanıyor. İUDK, Kudüs Gücü'nün esas olarak çeşitli insansız hava araçlarını, terör operasyonları ve bölgedeki ortaklarına güç tedarikinde bulunmak için kullandığını söyledi. Öte yandan İran yönetimi hava kuvvetlerini bu teknolojiyle bir ölçüde olsa modernize etmeye çalışıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.